Ömer nerede? Ben, ben sandım ki bir an...
Ne Ömer'i? Ömer'i getireceğimi söylediğimi sanmıyorum. Niye arıyorsun hala? Ne istiyorsun?
Ama ben böyle yapamam. Yani olmaz, dayanamam.
Ne demek yapamam? Bal gibi yapacaksın. Artık Ömer'i görmeyeceksin. Aramayacaksın.
Haftada bir gün de olsa görmem lazım.
Dalga mı geçiyorsun? Ben seninle ilgili hiçbir şey onun hayatına sokmazken seninle niye görüştüreyim?
Ama o benim...
Anlamıyor musun? Seni unutması lazım. Yeni hayatına ancak bu şekilde alışabilir.
Onu görüp görmeyeceğime sen karar veremezsin.
O zaman biraz daha net konuşayım. Eğer bu konuyu üstelersen onu yetimhaneye veririm.
Ne? Sakın. Eğer öyle bir şey yapmaya kalkarsan, kardeşimi yetimhaneye vermeye kalkarsan...
Bu konu fazla uzadı. Al buraya. İstediğin rakamı yaz. Ondan sonra da Ömer'i arayıp sorma.
Tamam, tamam ben de şirkete geliyorum. Toplantıyı da bir saat sonra aktarın lütfen. Nerede bu çocuk ya? Aa, Ömerciğim, burada mıydın sen? Pilot mu oldun yoksa?
Anlaşıldı. Yeter mi? Az geldi. Tamam. Pazarlığa oturalım.
Ne yapmaya çalıştığını bir anlasam.